Fx fonksiyonu verilmiş ve f elli dokuz isteniyor. Şimdi ilk akla gelen elli dokuzu x gördüğümüz yere yazmak. Yani elli dokuz üzeri sekiz eksi altmış dört çarpı elli dokuz üzeri yedi. Bu işlemi yapmak zor. O halde böyle x gördüğümüz yere elli dokuz yazarak ilk başta olmuyor. Başka bir yöntem düşünelim. Acaba şu verilen fonksiyon, yani şuradaki terimler bir başka ifadenin açılımı olabilir mi? Hani şu x'in kuvveti sekiz, acaba burası elli dokuza yakın bir sayı altmış seçelim örneğin. Mesela x eksi altmış üzeri sekiz gibi bir ifadenin açılımı olabilir mi? Katsayılara baktığımızda böyle olmadığını görüyoruz. Eğer olsa x yerine elli dokuz yazarız. elli dokuz eksi altmış eksi bir, sekizinci kuvveti artı bir diye biter. Ama şu tarz bir ifadenin açılımı olmadığını görüyoruz. E nereden görüyoruz? En azından x üzeri beşli, x üzeri dörtlü terimler yok. Dolayısıyla bu da olmadı. Şöyle bir yol akla gelebilir. İşte altmış dört elli dokuzun beş fazlası. Bunu elli dokuz artı beş diye yazarız. Sonra bu iki sayıyla x üzeri yediyi çarparız. Sonra çıkan sayıları sadeleştirerek böyle sırayla gidebiliriz. Bu mümkün ama bu da zor bir yol. Onun için biz, e, bu soruyu en kolay, en basit yöntem olan Horner metoduyla çözeceğiz. Horner metodu ya da Horner yöntemi. Şimdi bu fonksiyon aslında bir polinom fonksiyonudur. Yani x'in üslerine bakarsanız hep doğal sayılar olduğunu görürsünüz. Aslında bu bir polinomdur. Ve f elli dokuz aslında bu polinomun x eksi elli dokuza bölümünden kalandır. Şimdi Horner metodunun ne olduğunu iki basit örnekle açıklayalım. Daha sonra sorumuzu bu basit yöntemle çözelim. Şöyle diyelim, bir polinom alalım. Mesela px eşit x küp eksi iki x kare artı beş x artı üç olsun ve bu polinomun x eksi bir ile bölümünden kalan sorulsun. Polinomlardan hatırlayacaksınız. Bir polinomun x eksi bire bölümünden kalanı bulmak için bunu sıfıra eşitliyoruz ve x gördüğümüz yere bir yazıyoruz. Yani p bir aslında. E, P birin değerini ben buradan kolayca bulurum. bir yazınca bir, beş, altı, üç daha dokuz, iki çıkarınca yedi.
E ama her zaman şuradaki sayı bir olmuyor. Daha farklı sayılar olabiliyor. İşte o yüzden Horner metodunu kullanıyoruz. Horner yöntemi şöyle. Bir basit tablo yapıyoruz. Bu aradığımız değer biri şu köşeye yazıyoruz. Daha sonra şu polinomun katsayılarını, yani x küpün katsayısı bir, x karenin katsayısı eksi iki, x'in katsayısı beş ve sabit terim üç. Şu katsayıları şu çizginin bir satır üzerine yazıyoruz. bir, eksi iki, beş ve üç. Sonra baş katsayı yani biri veya buraya yazdığımız ilk katsayıyı aşağı indiriyoruz. Sonrası tek bir işlem. bir ile şu biri çarpıyoruz. Çıkan sonucu yukarıya, yandaki sayının altına yazıyoruz. Toplayınca eksi bir çarpıyoruz. Yandaki sayının altına yazıyoruz. Eksi bir toplayınca dört. bir ile dördü çarpıyoruz. Diğer sayının altına yazıyoruz. Toplayınca yedi. Ve şu sayı bize P birin değerini veriyor. E biz P biri zaten buluyoruz ama işte dediğim gibi her zaman verilen sayı bir olmuyor. Şimdi olabilecek farklı durumları içeren ikinci bir örnek yazalım. Ondan sonra sorumuzun çözümüne bakalım. Şöyle bir polinom verilsin. X üzeri beş eksi x küp artı dört x. Burada da bu polinomun x artı bir ile bölümünden kalan istensin. Bunu sıfıra eşitliyoruz. X yerine eksi bir yazıyoruz. Yani aradığımız p eksi bir. Yani şu polinomun x artı bire bölümünden kalan p eksi birdir. Elbette x yerine eksi bir yazar kolayca buluruz ama Horner metoduyla nasıl yapılır onu görelim. Bir tablo çiziyoruz. X yerine eksi bir yazıyoruz. Pardon. Şu aradığımız değişken, e, aradığımız değer eksi biri şu köşeye yazıyoruz. Daha sonra polinomun katsayılarını bu çizginin üzerine. X üzeri beşin katsayısı bir. Dikkat edin, x üzeri beşten x küpe geçmiş. Yani x üzeri dörtlü terim yok. O halde olmayan terimin katsayısını sıfır olarak yazıyoruz. X küpün katsayısı eksi bir. X kareli terim yok. Katsayısı sıfır demek ki. X'li terimin katsayısı dört. Bitti mi? Hayır. Dikkat edin, standart yazılımda bir de sabit terim gelir. Mesela burada üçtü. Burada sabit terim yok. O halde o da sıfır. Sonra ilk terimi, ilk katsayıyı aşağı indiriyoruz. Daha sonrasında bu köşeye yazdığımız değer ile şu alttaki sayıyı çarpıyoruz. Yandaki sayının altına yazıyoruz. Topluyoruz. Çıkan sayıyı tekrar bununla çarpıyoruz. Yapalım. Çarpıyoruz eksi bir. Topluyoruz eksi bir. Çarpıyoruz bir. Topluyoruz sıfır. Çarp sıfır. Topla sıfır. Çarp sıfır. Topla dört. Çarp eksi dört. Topla eksi dört.
Demek ki şu polinomun x artı bire bölümünden kalan, yani p eksi birin değeri eksi dörtmüş. Evet. Şimdi gelelim sorumuzun çözümüne. Şimdi verilen polinom fonksiyonu ve f elli dokuz isteniyor. elli dokuzu yerine yazarak çözmenin zor olduğunu gördük. Horner metoduyla bir basit tablo yapıyoruz. İstenen elli dokuzu şu köşeye yazıyoruz. Daha sonra şu ifadenin katsayılarını bu çizginin bir satır üzerine. X üzeri sekizin katsayısı bir, eksi altmış dört, iki yüz doksan beş. Şimdi dikkat edelim. sekiz, yedi, altı diye gittiği için yazdık. Ama altıdan sonra beş gelmesi lazım. sıfır, dört yok, sıfır, x küp, eksi bir, x kare altmış bir, x'in eksi yüz on yedi ve sabit sayı eksi otuz altı. Tek bir işlemimiz kaldı. biri yazıyoruz. elli dokuz ile biri çarptık. elli dokuz topluyoruz. Eksi beş. elli dokuz ile eksi beşi çarptık. Eksi iki yüz doksan beş topla sıfır çarp sıfır topla sıfır çarp sıfır topla sıfır çarp sıfır topla eksi bir çarp eksi elli dokuz topla iki çarp yüz on sekiz topla bir çarpıyoruz elli dokuz ve topluyoruz elli dokuz eksi otuz altı yirmi üç. İşte çıkan bu son sayı f elli dokuzun değeri. Bir başka deyişle şu bir polinom olsa x eksi elli dokuz ile bölümünden kalan nedir diye sorulduğunda biz f elli dokuzu bulacağız. İşte o bulduğumuz sayı da yirmi üç. Sorumuzun cevabı yirmi üç. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.